Adam beni son saniye düşürdü. Düşürmese alana hepsi çıkacaktı Mesut. AVM varmış herifte. Yanlış takıma harcama takmışız Mesut.
Evet abi onlarla siz bir olup ötekilere <laughs> sıkacak.
<laughs>
Şerefsizler ya.
Abi adam girdi.
Adam var. Adam var.
Adam girdi. Ben şeye düştüm.
Silah yok.
Eyvah.
Ay Allah kahretsin.
Yukarıda adam.
Sıkma lan pezevenk.
Ahmet abi yukarıda adam var.
Silah da yok ya.
Son anda kaçıyordum ya.
Palayı aldım valla.
Beni bayılttı ya. Aşağıdayım. Aşağıda arka taraftayım ben.
Silah yok ya.
<laughs>
Biri kaldırabilecek beni. Düşürdünüz mü lan?
Uuu.
Düşürdük düşürdük.
Abi ha, silah yok ki burada ya. Beni kaldır. Sıkıyor. Bir kişi beni kaldırabilecek mi? Ben içerideyim. Arka taraftayım.
Seni şerefsiz.
Abi benim bulunduğum yerde UMP var. Bak birisi gelsin alsın.
Aldım ben UMP. Neredesin Mesut?
Abi şu şeyi versene bak.
Abi yan taraftayım.
Palayla vurdum adamı.
Kit atar mısın?
Adamı palayla vurdum. Gel. Gel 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 gel.
Abi birisi kaldırsın da abi başka biri basacak şimdi.
Şu Mesut'u alalım. Mesut'u bulamıyorum. Mesut'u bulamıyorum.
Abi yan taraftayım. O binanın, ana binanın ana
Abi,
Geldim geldim geldim.
girişinin yan tarafı.
Gel kit atayım sana gel.
Ben kaldırıyorum, siz bakın.
Tamam. Palayla vurdum adamı.
ben de arbaletle indirdim ya ben de.
Ya ona sıktıydım da vurduydum da. Son vuruşu sen yaptın.
Kit var mı abi?
Yok bastım.
Ne arkadaşlar var.
Bu şeyden bir ateş ettiler sanki ya. Hangar tarafından.
Karşıdan mı?
Hı hı.
<laughs> Bir de ya.
Of! Adam gelmiş lan buraya.
Neredesin? Mesut saklan Mesut.
Abi gel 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 kaçıyor lan amına koyayım.
Mesut saklan.
Bayılttım arkandakini.
Tamam.
Silahını al orada.
Onu bitireyim.
Ha, bu sıkıyordu demek ki.
Abi drop da yakın hatta. Ona bakayım da bir şey var mı?
Adam geliyor adam.
Bak sen o zaman abi.
Adamlar geliyor.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Nerede?
4 kişi.
Nerede lan?
Arkamızda karşı tepede.
Biraz vurdum abi.
Ben de vurdum biraz.
Aa, ağacın oradalar. Ben abi uzak çatışamam.
Dürbün yok ya abi. M16 dürbünsüz ya.
Ben uzak çatışamam. Araca gelen varsa basalım.
Adem kaldır beni Adem.
Çok fena vuruyor.
Tamam ben tuttum seni. Ben tuttum seni.
Abi sis atıyorum, sis atıyorum.
At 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 at.
Sis atın, bir tane at varmış bende.
Adam kayada.
Abi ben şeye doğru kaçıyorum.
Kiti olan var mı kiti?
Git var. Gel bu ağacın arkasına bıraktım.
Ay arkadaş ya. Fena geldiler abi.
Emre.
Bir adım geri gidelim.
Şerefsizler yakın oynamıyor ki. Şu kulübeyi alalım abi. Allah'tan vuramıyor kolsuz.
Ya da ben ama AK ile kullanıyorum. Şeyle kullanıyorum. M16 ile kullanıyorum.
Var mı dürbün?
Ya var da M16'da kullanıyorum ya.
Dürbün varsa alayım ya DP'ye.
Var mı sende? Ben sıkamam o zaman.
Bende hiçbir şey yok.
Tamam ben sıkamam.
Tamam o zaman al al al. Tamam al abi.
Tamam bana 3 ver o zaman. 2 vereyim sana.
Yok yok. İki versene.
Oha.
E gerçi iki versen de işime yaramaz ya.
Aşağıdaki ağacın oraya geçti bir tanesi.
Ha ben sıkamam o yüzden.
Drop'a bakacak var mı?
He?
Drop'a bakacak olan var mı?
Abi biraz daha vurdum.
Ben drop'a bakayım, AVM gelirse öldürürüm hepsini.
Drop'a giden düşer demiş olayım.
Drop'a gitme, drop'a gitme Emre.
Emre.
Nerede adamlar?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Şu o hizadaki ağaç var ya.
Marked a location.
Sis atın drop'a varsa.
Bir tane vurdum kafadan.
Ha bir bayıldım.
M16 ile vurdum. Bomba atıyor. Yakında biri var.
Düştü bayağı.
Adam geldi adam. Baydım arkamızdakini.
Hangisi düştü? Şey, hangisi vurdu seni Ahmet abi?
Drop'un arkasında var.
Soldakini vurdum, sağdaki düştü.
Ne yapayım ya?
Drop'un arkasında var. Drop'un arkasında.
Yakına gelmiş adam ya. Adem de mi düştü?
Marked a location.
Bomba atarsa öldürürüm.
Geliyor, geliyor, geliyor. Size geliyor.
Adam solda solda solda.
Size geliyor. Ağacın orada vur.
Bir kişi kaldı ha, bir kişi kaldı Emre.
Uzak.
Kit basman
Marked a
Ha onları bastılar.
lazım.
location.
Onu bastılar mı? Bastılar.
Onları bastılar.
Ben şuraya mantara geliyorum.
Onu bastılar.
Var mı onda? Kit yok ya.
Beni kaldırabilecek misiniz?
Hiç kit yok ya.
Gitme.
AVM var bunda.
Kaldırsana Adem'i, kaldırsana.
Al, al, bırakıyorum.
AVM var.
Mantara geliyorum, beni kaldırmanız lazım.
Geliyorum.
Yalnız kit var mı sizde?
Abi silah lazım oradan ya. Al. Son kitimi bıraktım.
Tamam.
Adamlar geliyor yalnız, dikkat edin de. Muhtemelen onlar gelecek yani.
Bence biz şurayı lootlayalım, kaçalım buradan.
AVM'yi aldın mı Emre?
Aldım aldım, şimdi vuracağım adamı.
Tamam. Adam geliyor. Düz yoldan koşuyor. Bana odaklandı. Ağacın arkasında.
Bir tane vurdum. Diğerini de vurdum.
Helal.
Öldürdüm birini.
İki kişi. Orada bir kişi daha var. Aynı yerde.
Ya Adem. Nerede göremiyorum adamı?
Arkandayım.
Heh.
Ha önünde. Gösterme gösterme. Allah hiçbir şey de kalmadı ha.
Biraz vurdum ona. Kit yok abi.
Ben de kit bulmuşum. Bende kit var. Bende var.
Abi sende var da.
Adem sen
Çok pis vurdu bana ya.
Dört tane var.
Çok pis vurdu bana ya.
al, bıraktım. Son şeyim ha.
Ne o?
Bandajı bıraktım, bandaj.
Dört tane bende kit var. Dört.
Ya abi nasıl vuruyorsun ya?
Düştüm herhalde.
Ay arkadaş ya.
Nasıl vuruyorsun abi ya? Helal olsun ya.
Ben gidiyorum abi, biraz yaklaşıyorum.
Kaldır beni hadi. Kaldır beni hadi.
Buradan seni çıkartır mıyım lan ben?
Emre.
Nereden sıkıyor bu?
Kar var adamda ya.
Aynı demin baydığı adamın orada.
Yok ha, Ahmet abi koşmamız lazım diyeceğim ama.
Ben
Abi koşuyorum ben.
Allah kahretsin ya. Alana gideceğim ben ya.
Alana gidelim alana. Arabayı alalım gidelim.
bende kit var. Bende kit var.
Abi geliyorum yanına da.
Mesut'a da götürsene.
Götüreceğim abi.
Ben abi.
Mesut öldü.
Ben de düştüm.
Önce sargı bas Adem.
Yok ki abi, sargın varsa bir tane atsana.
Attım attım.
Atıyor adam.
Birini bayılttım. Abi beni kaldırsana Adem kit basıp. Bana da sargı at.
Beni kaldır.
Soldaki
Adem keşke önce kitini bassaydın. Yetişir mi ya bu kit? Yetişti.
Abi bizim var ya çıkmamız lazım buradan ya.
Öleceğiz ya. Ya bunları alacağız.
Sis attılar.
Ya öleceğiz.
var ya.
Hangisini baydın? Kayadakini mi?
Yok sağdakini.
Hayır. Kayanın sağındakini bayılttı.
Helal.
Bitirdim tamam.
Helal. Bir kişi kaldı.
Bitti bitti. Hepsi bitti.
Bir kişi kaldı abi. Hepsi mi bitti?
Hepsi bitti. Hepsi bitti.
Lazım değil. Bu taraftan adamlar gelecek ha şimdi.
Alev gezdi.
Demin çatışanlar vardı ya.
Ha geliyor.
Aa geliyor bak sağda.
Nerede? Bir düşman görüldü.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam.
Emre sağında da bir tane var, adam var.
Abi önüme geçtin ya.
Lan adamı düşüremedim ya lan.
Abi adam nereden atıyor Emre?
Yatıyor yatıyor yerde.
Gösterme Emre.
Heh, Emre helal.
Tamam.
Kay yana kay. O taraf bize sıkmasın.
Bayıldığını ölmedi hala.
Ben onları hemen vuracağım. Sen kaldır abi, ben onları vurayım.
Emre bir kit salsana bana.
Adem kaldırsana. Ben sana iki kitim var, birini aldım.
Abi şuradan atıyor zaten. Hemen hızlıca şuradan şey yapalım da.
Abi adam ne yapıyor lan?
Hadi be.
Sistekini vurdum.
Drop geldi.
Açık olanı vuramadım ha. Sistekini baydım.
Şurada kask. Aa, AVM var. Adem al.
Yok abi ben almayacağım, sen alabilirsin.
Abi mermi lazım.
Adamlarda ne
AVM mermisi alsana.
Al al al.
arkadaş şeyi varmış amına.
Emre orada var al
AVM mermisi.
Aa, duruyor dropta.
otur.
Dropta duruyor abi.
AVM'yi
Sizin orada adam koşuyor da.
Roza var.
Groza yok abi ya.
6x var mı ya?
Abi hiç göremedim inan.
Nerede adamlar ya? Arabayı aldı.
Arabayla gidiyorlar.
Arabayı aldılar.
Bence sprey atın abi, sprey atın ya.
O, siz sokar mıyım içeri? Sokar mıyım? Öldünüz.
Öldüler ya, alanlar öldüler.
Aa, sağdan koşan var. Bayıldı o. Bayılana...
Orada baygın var işte.
Yok ben baymışım ben.
Helal. Helal.
Baygın değilmiş lan o.
Ben baymışım.
Bayıldı şimdi. Araba gidiyor.
Bayıldı. Adamlarda ne can var ya.
Abi gelin gelin araca gelin.
Alana gel alana.
Bin abi.
Alan çok vuruyor. Araç alan. Öldü. Öldü öldü.
Araba çıkıyor tepeye.
Gelen adam ha.
Bunun çantasına da bakalım da gidelim.
Patlat arabayı. Arabayı patlatın. Patlatın arabayı. Ölmedi.
Nerede abi? Bir görüntü atsana be.
Öldü öldü.
Helal.
Vurdum AVM'yi.
Bunun çantasına baktın mı Adem?
Sıkın abi bu kuruş solda solda Adem ne yapıyor?
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Adem beni tut Adem.
Bir kişi daha var tepede.
Tepedekine vuruyordum o vurdu işte.
Tepedekini görürsün.
Solda. Solda canı birdi de.
Arabanın orada bir yerde herhalde değil mi abi?
Şerefsiz. Grozayla vurdu. Ha, arabanın sağına doğru gitti. Oo.
Bu.
Nereden vurdu lan?
Sağdan sıkıyor.
Taşın arkası olabilir.
Ha burada da adam var. Hep sen mi yatacaksın lan?
Bomba atsana abi önüne. Az ilerine. Ha oraya. Güzel yere attın. Biraz sola doğru gidiyor sanki.
Aynen.
Bombalayalım abi.
Az daha aşağı. Ha oraya doğru.
Çok gelme abi.
Taşta olabilir.
Bomba atıyorum.
Bir tane taşta var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bir tane vurdum ama AVM'yle bir tane vurdum ama ölmedi.
Burada önümde var da biri.
3 seviye kaskı var.
Ha öne bomba attı Ahmet abi.
Gördüm.
Ağacın orada.
Adamı gördüm.
Oraya sis atıp adam çıksın vur.
Ben arkadakine odaklandım.
Silahını al. Silahını al.
Sıkıştır abi onu.
Lan,
Adem gel, Adem gel, Adem gel.
Yakından mı vurdu? Aa adam gidiyor.
Evet bu kadar.
Bu kadar. Helal olsun.
Chicken dinner.
Ne maçtı be.
Aynen yokluk içinde.
Üf. Acayip bunaldım ha.
Aynen. <laughs>
Artı 42 verdi. Ne maçtı be. Bak şimdi sen mesela sana verdi MVP. Başka türlü değerlendiriyor.
15 leş mi aldın sen?
15 var ha, 1600 var.
Ne yapmışsın sen ya?